Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan, Sure-i Zümer'de ve خَلَقَ لَكُمْ مِنَ الْاَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ اَزْوَاجِ demeyip ve اَنْزَلَ Minel مِنَ الْاَنْعَامِ ثَمَانِيَةَ اَزْوَاجِ demesiyle ifade ediyor ki 8 nev hayvanat-ı mübareke size hazine-i rahmetinden veya cennetten nimet olarak indirilmiş, gönderilmiş. Çünkü o mübarek hayvanlar bütün cihetleriyle bütün beşere nimet olduğundan saçından bedevilere seyyar haneler, elbiseler, etinden güzel yemekler, sütünden güzel leziz taamlar ve derilerinden kabuşlar vesaire. Hatta gübreleri mezruatın erzakı ve insanların mahlukatı hükmünde olup veya bu mübarek hayvanlar tecessüm etmiş aynı nimet ve rahmettirler. Onun içindir ki Yağmur'a rahmet namı verildiği gibi bu mübarek hayvanlara da en'am namı verilmiş. Güya rahmet tecessüm etmiş Yağmur olmuş nimet de tecessüm etmiş keçi, koyun, öküz ile manda ve deve şekillerini almış. Çendan cismani maddeleri yerde halk olmuyor. Fakat nimetiyet sıfatı ve rahimiyet manası maddesine tamamıyla galebe ettiğinden enzenna tabiriyle doğrudan doğruya bu mübarek hayvanları hazine-i rahmetin birer hediyesi olarak halık rahim yüksek mertebeyi rahmetinden ve manevi Ali cennetinden yeryüzüne indirmiş hem hayvanat cinsinden sivrisinekten tut ta yılan, akrep, kurt, arslana kadar insana zararlı vaziyetleriyle beraber hayvanatın mühimlerinden olan koca manda ve öküz ve deve gibi büyük mahlukat gayet derecede müsahhar, muti hatta zayıf bir çocuğa deve yularını verip itaat etmek manasını ifade için ve enzele lekum minel en'ami semaniye tabiriyle bu mübarek hayvanlar dünya hayvanları değil ki içinde tevahkuş ve zarar bulunsun. Belki manevi bir cennetin hayvanları gibi menfaatlar zararsızdırlar. Yukarıdan yani rahmet hazinesinden indirilmiştir diye ifade ediyor. Kur'an-ı Hakim'in bir harfi için bir sayfa yazılsa uzun olmuş denilmemeli çünkü kelamullah'tır onun için en zele tabiri için iki üç sayfa yazılmakla israf edilmiş olmaz bazen Kur'an'ın bir harfi bir hazine-i maneviyenin anahtarı olur